Emeklilerin önemli bir kısmı 7500 TL emekli maaş alıyor. %25 zam yapıldı. Emekliye de bir üç kağıt yapıldı, bir siyasi sahtekarlık yapıldı. Enflasyon oranları düşük gösterilerek emekliye %25 zam yapıldı. Ama bugün sadece Merkez Bankası'nın hedefi bile yıl sonunda %58. ENAG'ın açıklamış olduğu enflasyon rakamı %122. Verilen zamın iki katı şu anda enflasyon var. Yani %25'in tam iki katı. Merkez Bankası'nın açıklamış olduğu enflasyon rakamı şu anda %50'lerde ve bir ay önce emekliye %25 zam reva görüldü.
Hayır dedi. Cumhur İttifakı'nın
Emekli maaşlarının mutlaka artırılması lazım. Memurlara seyyanen zam verildi, biraz memurların durumu düzeltildi ama emekli hala açlık sınırının altında yaşamaya devam ediyor.
yarın kabede bu
7500'de geçinebilecek bir Allah'ın kulu yok. Bunun görülmesi lazım. 7500 TL ile Malatya gibi yerlerde bile kiraya yetmez bir 7500. Hadi evi varsa giyinmesine yetmez, barınmasına yetmez. Soruyorum zaman zaman emeklilere, en son gömleği ne zaman aldın diyorum. 7 yıl önce aldım diyor. En son ceketini 6 yıl önce aldım diyor. Hatta geçen bir emekli söyledi, gözlerim doldu. Ne zaman aldın dedi. Dedi ki komşum öldüğü zaman komşumdan kalan eşyaları giyiyorum dedi. Emeklinin geldiği nokta bu. Umarız yarın emekli maaşlarında bir seyyanen zam ya da zam yapılır. Yapılmazsa biz de bunu sokaksa sokak o emeklilerin yanında olacağımızı söylemek istiyorum.
yanında olacağımızı eylem yapan emekli.
Emeklinin durumu hakikaten çok kötü. Bu da bir siyasi...